Bildiğiniz tüm doğruları unutun. Evet, iç içe Hayran. Hayran yanlış, hayran doğru. Kimi hayran? Ya ayağını pek sevmiyorum gerçekten. Çok fazla şişiriyor, çok fazla uyutumu gittiriyor. Ayağını pek sevmem ama arada bir içerim altı. Meri suyu, meri suyu deyince atan duyuyor duruyor bir. Bitti çay, bitti çay sevmem. Yani severim de sevmem de. Çok faydalı. A, B, C, D, E, V, L, 3. A, B, C, D, V, L vitaminle. Fanta. işte bu B. 6. Enesi çiçeği. Enesi çiçeği çok fazla sevmem. Alizi yapıyor. 7 olsun. Sıcak çiçeği dolata. 4. Soda. 3. Dolar dolar severim herkes en sevdiğimde bir tanesi dolar çok faydalı vitaminli A B C D E F L R e. idi. Kola yanlış dola doğru Kola vitaminli bütün